Niye götürüyorsunuz lan? Niye? Bir dakika. Beyler, tamam.
Bu görüntüleri izleyen herkesin aklına aynı şey geliyor. Taksim'de içti, rezalet çıkardı. Ancak görünenin aksine gerçek hiç de öyle değil.
Gidelim oturalım, halledelim. Gidelim oturalım, halledelim. Timuçin bak beni dinle. Gidelim oturalım lütfen. Tamam beraber geçeceğiz. Gidelim oraya. Eve gidiyorum ben ya.
Ya bir dakika sakin ol, çekmeyin.
Ya bir çekmeyin.
Yerlerde sürüklenen...
Bire bire. Efendim neden zorla gelmiyorsunuz? Şey mi, kablosu mu çıktı?
Niye götürüyorsunuz lan? Niye? Bir dakika beyler. Beyler.
İtilip tartaklanan,
Allah Allah!
hatta azılı bir suçlu gibi kafasına basılarak elleri arkadan kelepçelenen kişi Türkiye'nin en iyi erkek oyuncularından biri olan Timuçin Esen.
Önümüzden çekil, yolumuzdan çekil.
Ya da namı diğer Hırsız Polis dizisinin Çınar'ı.
Herkesin anladığı da bir delilik. Nasıl delirmez insan? Şu dünyanın haline bak abi. Haksızlık, adaletsizlik diz boyu. Hepimiz sevmiyor muyuz oluyoruz sonuçta.
Çınar rolüyle akıllardaki kötü polis imajını silen, polislik mesleğini gençlere sevdiren oyuncu Timuçin Esen dün gece kendisini işte böyle bir terörün ortasında buldu. Terör sona erdiğinde geriye Esen'in kafasında on iki dikiş ve bugüne kadar en ufak bir taşkınlığı görülmeyen oyuncu için, daha doğrusu herkes için utanç demek olan bu görüntüler kaldı.
Umut, Umut açın abi, açın. Hayatımda hiç korkmadığım kadar korktum.
Oturalım halledelim. Timuçin bak beni dinle.
Peki ne oldu da Timuçin Esen bu hale geldi? İşte utanç görüntülerinin birkaç dakika öncesi. Timuçin Esen önde, magazin programlarının kameramanları ve muhabirler arkasında.
Efendim niye basın saldırıyorsunuz? Bir dakika. Bir dakika. Sizin gibi oyuncuya yakışıyor mu efendim? Memur Bey, Memur Bey bakar mısınız? Memur Bey! Memur Bey bakar mısınız?
Memur Bey! Efendim basına neden saldırıyorsunuz? Ne yaptık size Timuçin Bey? Ha, ne yaptık size?
Esen arkadaşlarıyla birlikte bir bardan çıkmış, karşısında kameraları görünce alkollü olduğu için görüntülenmek istemediğini söylemiş. Ancak kameralar kayda devam edince ortam gerilmiş.
Tamam, o zaman o zaman bırakın abi. Hepsinden bırakın abi o zaman. O zaman ne şimdi bunlardan şikayetçiyiz. Tamam alacağız onları be. Abicim, saldırdığınız gibi polise mi saldırıyorsunuz? Hayır, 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 hayır. Polise mi saldırıyorsunuz? Hayır.
Magazin televizyoncularının iddiasına göre tartışma sırasında Timuçin Esen kendilerine durduk yerde yumruk atmış. Görüntülerde Timuçin Esen ayakta bile duramayacak kadar sarhoş ve belli ki bu halde görüntülenmek istemiyor. Ancak magazin televizyoncuları saldırdı gerekçesiyle bu kez görevlerini bir yana bırakıp o bildik terörü estirmeye başlıyor.
Çekilseniz rahat çekilsek ya. Beyler! Tamam. Ya önümüzden çekilsene. Tamam. Bir gidiyorum. Bir dur. Gelecek. Tamam arkadaşlar. Memurlarla saldırıyorsunuz. Ben evime gidiyorum. Görevini yapan memurlar niye saldırıyorsunuz? Abi sen çıksana şuradan ya. Ya ne demek kim çıkacak ya? Çık abi şunu yapayım. Çık. Tamam beraber geçeceğiz. Evime gidiyorum ben ya.
Ya bir dakika sakin ol, çekmeyin.
Ya bir çekmeyin. Ya tamam. Tamam. Ya kuzenim o benim ya. Tamam.
Mikrofonlar uzatılıyor, tacizkar sorular birbiri ardına geliyor. Esen'den gelen tek yanıt, alkollüyüm, evime gideceğim.
Efendim niye basın saldırıyorsunuz? Bir dakika. Bir dakika. Sizin gibi oyuncuya yakışıyor mu efendim? Memur Bey, Memur Bey bakar mısınız? Memur Bey! Memur Bey bakar mısınız?
Memur Bey! Efendim basına neden saldırıyorsunuz? Ne yaptık size Timuçin Bey? Ha, ne yaptık size?
Ancak magazin televizyoncuları ve gazetecileri ısrarlı, vazgeçmiyorlar. Arkasından koşuyor, sözlü tacizi dozu arttırarak devam ettiriyorlar.
Hakkınızda kötü bir şey mi söyledik Timuçin? Murat abi burada, burada. Tamam Murat abi burada.
Ve bu terör devam ederken birden polisler beliriveriyor. Magazin televizyoncuları şikayetçi olunca polis Timuçin Esen'i karakola götürmek istiyor. İşte bu andan sonra olay daha da vahim bir hale geliyor.
Sana saldırıyor Timuçin Esen. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl olduğunu kendiniz.
Ya olabilir, tamam çekil.
Ben buradayım, tamam.
Çekil.
Kimse
Balonu götür.
Çekmeyin, ne olur çekmeyin.
Var ya. Gidelim oturalım, gidelim oturalım halledelim. Gidelim oturalım halledelim. Timuçin bak beni dinle. Gidelim oturalım lütfen. Timuçin oturalım gidelim.
Esen'in yanında erkek kardeşi, yeğeni ve yakın arkadaşları var. Onların ricaları da kâr etmiyor.
Hakan neredesin? Hakan.
Bir şey yapmadım diyorsun. Ne geldi abi? Yavaş yavaş.
Zar zor konuşabilen Timuçin Esen evime gitmek istiyorum dese de polis izin vermiyor.
Ayıptır size ya. Sakin olun. Sakin olun.
Ya sen bırak.
Hakan! Ya çekmeyin ama dur. Bire bire. Efendim neden zorla gelmiyorsunuz? Şey mi, kablosu mu çıktı?
Niye götürüyorsunuz lan? Niye? Bir dakika beyler. Beyler. Tamam.
Aslında polis görevini yapıyor ama görevini yaparken ortaya çıkan manzarayı fark etmiyor, fark edemiyor. Ayakta bile duramayacak kadar sarhoş olan Timuçin Esen polislerin kollarında yerlerde sürükleniyor. Magazin televizyoncuları, gazetecileri bu anı beklermişçesine kayda devam ediyor. Amaç birkaç metre ötedeki karakola gitmek. O birkaç metre uzadıkça uzuyor. Yol uzadıkça rezalet daha da büyüyor. Timuçin Esen yerde, polisler üzerinde. Bu kez kelepçeler çıkartılıyor ve ayakta bile duramayan Timuçin Esen'in elleri arkadan kelepçeleniyor.
Her şey senin yüzünden. Her şey. Şu yolu açamıyor musun? Sakin ol, sakin. Şunları açamıyor musunuz ya? Allah aşkına açın şunları ya.
Elleri kelepçeli olarak yerden kaldırılıyor. Belli ki Timuçin Esen'in ne halde olduğunun kimse farkında değil. Yerden kaldırılıyor ve polis arabasına doğru götürülüyor. Daha doğrusu götürülmüyor, sürükleniyor.
Kimse girmiyor beyler. Kimse girmiyor. Tamam, tamam. Buradan kimse geçmiyor.
Bu arada ayakta duramayacak kadar sarhoş olan Timuçin Esen'le uğraşan onlarca resmi ve sivil polisten hiçbirinin aklına onlara dur demek gelmiyor. Terör devam ediyor. Timuçin Esen yerlerde sürüklene sürüklene karakola sokuluyor. İçeride ne kadar kaldı bilinmez ama tekrar dışarı çıkartılıp sağlık kontrolü için hastaneye gönderiliyor. Polis otosu içindeki Esen'e magazin terörü bakın nasıl devam ettiriliyor.
Adam mı oldun, adam mı oldun lan? Adam görevini yapan basına böyle mi yapıyorsunuz efendim? Bir yerlere getiren basına böyle mi yapıyorsunuz efendim? Siz de böyle bir yerlere getiren basına böyle mi yapıyorsunuz efendim?